Şimdi Weber'i gardı ustam sürüyor. Bu inceye giriyor artık. İlk makineyle. İlk önce elle biraz kardık, sonra makineyle döndük. Karması biraz meşakkatli. Hadi bakalım. Evet, ince sıva Weber'in elli kiloluğu şöyle göstereyim. Şimdi şu bölümü de göstereyim. Ustam, ustam Nusret'in et tokatladığı gibi malayı şap şap vuruyor. Mala vuruyor esprisi yapmayacağım. Şimdi şöyle kaba sıvamız bitmişti. Şimdi böyle bir ön bölüm yapayım. Bak, kaba sıva an itibariyle bitti. Şimdi artık ince sıva başlıyor. Bu, ustam bu e, kurumaya başladıktan sonra şey yapacaksın değil mi? E, perde. Perda diyorsun. Perda mı?
Perda.
Perda yapacak. Ben perde diyorum. Harcı ben karıyorum. Ustam öğretiyor bana. Bu Weber el arabasında karılıyor. Tek seferde elli kilo. Bunu ayrı bir video yaptım. Çünkü çok uzadı kaba sıva.
Bunu çek, bunu. Perda ettiğimi çek.
He bak bu per perda.
Daha sünger vuracağım yalnız.
Ha beğendin mi?
Neyi?
Perdayı.
On numara.
Bak ince sıvayı çektik.
Sen sigara içiyor musun? Ben sana pro veren bir tane dedim.
Günde üç paket içiyorum şimdi vallahi.
Tamam boş ver. Akşam içer. Çikolatalı. Biliyor musun onları? İçtin mi? İçtim. Şimdi. Öyle değil lan. O ince bu.
Ha.
Dadı çikolatalı.
Evet, bu da perdasız. Perdesiz. Şimdi ustam dedi öyle telefonla falan çekim yapma. Başla amelelik yap. Ameleliğini bil dedi. Şimdi harç karacağım. Abi şu Weber elli kiloluklardan alıyoruz. Şunlardan bak. Ne bu? İnce sıvı hazır satılıyor. Çimentonun yaklaşık yüzde seksen daha pahalısı. Dibine ustam su koydurtturdu. Üstüne devirdik elli kiloyu. Şu makineyle tabii öncesinden bir alt üst ettik dönmüyor diye. Suyunu ayarlıyor bu taraftan. Bundan sonra makineyle döndürüyor. Şöyle basıyorsun dönüyor. Nerede o? Böyle hallediyoruz. Hadi bakalım. Evet ustam perda betonu bu tarafa başladı. Şu şekilde. Bak çekeyim şimdi nasıl yapıyor. Hafif ıslatıyor. İnce ince geçiyor.
Canavar. Ya yok işte bu ince sıvı olmadan duvar. Abi şu an bambaşka bir şey yani. Canavar gibi oldu. Kaba sıva falan hikaye, ince sıvı abi. Evet, şuralar duruyor. Kurumasını bekliyoruz. Mastarlar bak üzerinde. Bir bölüm bugün biter. Öte ince işler de muhtemelen yarına kalır ya da bugün biter, bilmiyoruz, bakacağız. Sıvada üçüncü gün. Biz bir gün kaba, kaba atıldı zaten, serpme kaba. İkinci gün devam etti. İkinci günün ortalarında ince sıva başladı. İşte bunun komple arka tarafı yapıldı. Şimdi bu bölüme geçtik. Bugün inşallah bitecek. Babalar biraz zaman alıyordu. Tutmuyordu. Daha ıslaktı çünkü. Şimdi baya baya kurudu. Gece yine çiğ yağmış. Ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum. İlk önce e, malayla e, e, sıvayı atıyor. Weber'i atıyor. Ondan sonra düzlemelerini yapıyor. Ondan sonra da sünger mi artık? Neyse onu düzeltiyor. Evet, üçüncü gündeyiz. Üç günde bu kadar duvarın kaba ve ince sıva işi bitecek nasip olursa. Ben bu videoda ince sıvayı çekiyorum. Bu duvara komple beş tane paket elli kiloluk, yani iki yüz elli kilo Weber yetiyor. Belki bir tane daha alabiliriz. Yaklaşık altı çimento gitti. Ee, bir buçuk kürek şeyde, kepçede kum. Şu an burada bir buçuk var. Hadi iki de. İki kepçe kum, altı tane çimento, beş tane Weber, Weber ince sıva için. Ondan sonra su işte. Şöyle harç çıkarma makinesiyle Weber'i karıyorum en son. Çünkü güzel e, iyice karışsın ki tortu tortu olmasın sıva yaparken. Ustanın da hızını kesmesin. Evet, ertesi gün böyle. Bitince artık açarım. Anlatılacak bir şey yok. İnce sıva işte. Kaba sıvanın üzerine uygulanıyor. İnce işi. Babalar çok zaman alıyor. Hadi bakalım. Şimdi ince sıvanın en son hali. Bu baba zaten vardı. Bu bölüm zaten yapılmıştı. Ön tarafın. Şöyle gidiyoruz. Ustam içeride çalışıyor. Şöyle. Buralar tamam. Şöyle. Bunları ilk önce sürdü Weberleri. Biraz kurumasını, toplamasını, çekmesini bekliyor. Maalesef yağmurlardan dolayı da şey yağmurlardan diyorum. Gece hep çiğ atıyor, hep ıslanıyor. Biraz ıslak olduğu için duvar fazla su çekmiş. Dolayısıyla zor tutuyor. Ama şimdi güneş açtı. En azından ön taraf hızlı olur. İlk önce burayı yaptı. Burası geç olacak diye. Şöyle içeriye geçelim. Şimdi şu bölümü ben dışarı çıkmıştım araçla. Kapı kapalı, açıktı. Kapattık. Şu bölüm var. Şu hale gelecek işte. Dümdüz bak, kaymak gibi.
Perda. Perdalıyor. Şöyle. Şuranın da en son hali böyle. Bunlar da aynı şekilde süngerle üzerinden geçecek. Nasip olursa bitecek bugün. Bu işimiz tamam. Operasyon tamam. En son halini paylaşırım. Evet. Son durum bu. Ahmet Ustam üç kişilik ekip gibi çalışıyor. Canavar gibi çıktı. Arkası, önü. Şöyle geniş alayım. Değil mi Ahmet abi? Evet. Evet diyor kendileri. Şöyle göstereyim. Bak şöyle biraz içeri giriyor. Şu ileride kavşak olduğu için orayı öyle bıraktım. Peyzaj alanı yapacağım. on numara beş yıldız abi. Bu kuruduktan sonra üstlerinin demirlerini çakacağız nasip olursa. Eline emeğine sağlık. Hadi bakalım, bu da ince sıva. İşi de bu. İnce sıvada şeyi yok. Direkt Weber'i suyla karıştırıyor. Kaba sıva gibi değil. Alçı koymuyorsun. Kaba sıvada da alçıya üç el arabasına bir tane alçı diyorlardı. Ustam dedi ki bir taneye bir tane neredeyse dedi. Çünkü gerçekten alçıların içinde full su var. Poşetin içinde azıcık alçı var. Gerisi su. Dediği gibi. Kireç ya. Alçı nereden çıktı? Aynen.